Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hank ile bir gün geçirmece yapacağız. Bir kere videomda görüntümle şey yapacağım demiştim. Görüntümü full açık yaparak video çekeceğim demiştim galiba ya. Hatırlamıyorum ama yapacağım. Kameramı hiç zaman açamadım şu ana kadar. Neyse kapatacağım. Videonun sonunda gene göstereceğim. Videoyu durdurdum az önce. Maçı direkt atladım.
For a shrimpy skirmish.
Allah. Takım da yardım etmiyor zaten. <laughs> M gol attı. Z olması lazım galiba. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Nice. Ne kadar kolaydı o. Oyunu durdurdum. Maç bitti, kazandık. 792. İnternette mi sorun var? Tamam. Bu arada video kesilmiş olabilir. Ben kestim. Yani neden kestim diye sormayın. Durun, onu kaldıracağım ya. Heh, tamam. Bir gün 20 saat, oha. Şunu almam lazım. Grup oluşturacağım arkadaşlar.
Videomuz şey olacak. İkili bir gün geçirme olacaktı ama. Hadi olsun lan. Başka kostüm var mı Hank'in? Varmış ama bu daha iyi. Hadi başlayalım. Savaş topunda en iyi karakter Hank diye diyorlar. Ama videoda gücümü göstereceğim. Evet. Buldum. Tamam. Ayarladım hatta. Oynayamıyorum ki böyle. Hayır. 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 Screen'i kapatayım mı? Aa. Geçmiyor ki değil mi ya? Hadi. Hadi şak. Hadi. Oğlum takım niye NPC'de? Hayır. Lan öldürdü beni. Hile. Net hile. <laughs> Şaka şaka. Sonunda be. 3700 vuruyor benim. Allah. Ver. Ya. Şak. Hayır hocam. Şak. Ha onu. <laughs> Oha oğlum ya. Çok zor. Var. Zorlayıcılar. Adam kazanıra geçeceğiz. Şunu da kırayım ya. Top nerede? O top oraya kim attı ya? Ben attım. <laughs> Az önce ben atmıştım. Ha tamam aldım. Topu aldım. Hayır. Öleceğim. Neyse kazandık. Hadi. Hadi hadi. Hadi ver.
Kazandık. 13 kill mi? Oha. Takımda tek ben şey yapmışım. Yardım etmişim oğlum ya. Savaş topu yapmayalım. İstemiyorum. Knockout yapabiliriz bak. Knockout değil lan. Şey yok mu lan? Adı neydi? Cık. Yokmuş. Dualle yokmuş. Keşke olsa. Evet, bu karakter, bu maç da güzel. Knockout da güzel ama az kill alıyorsun ya. Çok kill almam lazım benim. Maksimum 13, 5, 6, 7, 8 kill alabilirim. Alabiliriz. Yani takımı taşırsak bile. Şu an, ay, Griff, Griff öldürürüm seni. Şerefsiz herif. Yapamaz ki bu. Yemin billah yapamaz. Daha ne yapacağını bilmiyorum. Yemin billah yapamaz. Yap hadi, yap hadi. Yap hadi. Yemin yapamaz. Aynen yaptı. Çok güzel yaptı. Ben olsam daha iyi yapardım yemin ederim. Ben gel. Şak. Hayır, şak. Hadi eşi öldüreceğim. Hadi. Yes. Ha, öldürdüm. Takımı taşıyor şu anda o. Adını bilmiyorum. Bazı ışıklayıcısı. Şak. Hayır. Neyse yapar bazı. Baz ışıklayıcısı haydi. Baz ışıklayıcısı haydi. Baz ışıklayıcısı haydi. Baz ışıklayıcısı haydi. Bir şey yapamayacaksın ama. Aferin lan. Şerefsiz. Yok ben sana. Ama benim karakterim anında uzaktan vurmuyordu ki ya. O zaman ben şunu alayım. Şu kılıç modunu yapayım. Zehirli oğlum bu mod. Çok güçlü. Oyum. Hey, it's gay. Sensin o gay. Göt.
Bir büyük left. Ya işte görüşüm. Görüşüm atayım. Canım kalmadı ki. Öldü öldü. O öldü, sorun yok.
My mission's complete.
Hadi. Hadi hadi hadi. Kendi diyor. Ne? Ama ben bastım ultiyi. Son beyler, son ya. Karşı takım NPC. Uzaktan vuruşu olmayan kişi ya. Karşıdaki kalmış. NPC ya. Neyse. Uzaktan vuran karakter yoktu ki. Karşıda olsa güzel PvP atardık. Hank ile bir gün geçirmece yapıyorduk. Ama neyse. Yemin billah neyse. Mermi 3.5 5 Lavena. Skull falan. Öyle isim. Ne? Piper'ın elini nasıl alıyorsunuz? Bu arada Piper çok kötü gider. Bu arada Piper çok kötü hocam. Bu Piper'dan ne yapacak? Arkadaş değiller büyük ihtimalle. De neyse. <gasps> Kaçamıyor bir de, akılsız ya. Şuradan böyle koşacaksın işte. Akılsız. Oha, kill aldı NPC. Gel iyi izle. Arkadaşlar iyi izleyin, canı yok. Öldü ki. Ne? Seni öldürürüm. Killimi nasıl çalarsın? Yalan mı? Sen. Lan onu. Senin ben ananı. Aa. Zehirli ok atacağım. Zehirleyerek ona saldırırım. Ama bak. Neyse. Baya baya. Yanlışlıkla.
Oğlum dokunuyorum dokunuyorum kafa. Haydi Piper. Haydi. Atla üstüne koçum. Mal mısın atla? Mal. Ya mal. Bak mal. Hadi bir el daha gireceğim. O maçta kaybedersem kafamda yumurta kıracağım ama. Hadi. Oğlum karakterin kaybetmesi kötüymüş lan.
To the rescue.
Çirkinmiş. Ne? Abi! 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 Legendary.
Gel ben bas.
Ne bu heyecan? Ne oldu?
Karakter çıkacak lan. Ana ya. Abi senin gibi ben. Elin. Legendary çıktı ya. Neyse nakavttan çıkıyorum. Hank dışında her karakteri oynadım. Neyse oğlum ya. Bu videoda bu kadarlık olsun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay.